Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere söz verdiğim gibi Part 2 Xiaomi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Çünkü şu aralar Xiaomi hakkında kötü olan ve güzel olmayan bilgi akışları var. Ve gördüğünüz gibi Xiaomi Hong Kong piyasasında da %10 ile 15 düşüşler yaşadı. Bunun arkasında neler yatıyor? Belki görmüşsünüzdür. Birkaç tane neden var. Bir araba faciası var, ölümlü bir kaza var ve ardından Çin iç piyasasında yaşanan bir telefon krizi var, fiyat krizi var aslında. Ve tabii ki arka tarafta da Çin ve ABD'nin gerilimi. Burada her iki tarafta ekonomik ve teknoloji üstünlüğünü korumaya çalışıyorlar. Ve tabii ki de ortada bir de nadir toprak elementleri var. Videonun sonunda biraz bunlara da değineceğim. Çünkü bu olay tüm piyasayı derinden etkiliyor. Tabii ki de Xiaomi'yi anlattım. Benim de portföyümde bulunduğunu sizlere söyledim arkadaşlar. Unutmayın ki bu video bir yatırım tavsiyesi değildir. Biz sadece size farklı bir perspektif katmak amacıyla söylüyorum. Ve gördüğünüz gibi diğer YouTube kanallarında da göremediğiniz farklı perspektifler katmaya çalışıyorum. Kendi portföyümde kendi kişisel görüşlerimi sizlerle birlikte geliştirip büyütmeye çalışıyorum ve sizlerin de faydalanmasını istiyorum. Öncelikle olayın merkezine gidelim. Videoyu izlemediyseniz Part 1 videosunu da izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum ki bu videoyu daha iyi anlayabilirsiniz. Çünkü Xiaomi'nin derinlemesine girmeyeceğim. Aslında bu videonun devamı olarak çekiyorum.